Cumhuriyet Meclisi hiç şüphesiz egemenliğin simgesidir. Cumhuriyet Meclisi Başkanı başta olmak üzere tüm milletvekilleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının egemenliğini savunmak mecburiyetindedir. Arkada, başkanlığın arkasında egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur ifadesi vardır. Bu egemenliği biz Kıbrıs Türk halkı olarak savunmak mecburiyetindeyiz. İşte egemenlik dünyada artık geçmiştir, olmaz. Ayrı devlet olmaz, cumhuriyet olmaz. E burası Cumhuriyet Meclisi'dir. Hangi cumhuriyetin meclisidir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meclisidir. Burada savunduğumuz egemenlik hangi egemenliktir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkı adına Cumhuriyet Meclisi olarak biz egemenliği savunmak mecburiyetindeyiz. Milletvekili yeminimizde de zaten egemenliği savunacağımıza dair yemin de ettik. Ama herhangi bir milletvekili yukarıdan aşağıya hiç ayrım yapmadan söylüyorum, çözüme mahkumuz gibi ifadeler egemenliği savunmuyor. Ne olursa olsun bir barış isteriz gibi ifadeler veya Rumlarla bir anlaşma istiyoruz gibi ifadeler egemenliği dışarı çıkarmaktadır. Egemenliği savunmamaktadır. Kıbrıs Türk halkının geleceğini savunmamaktadır. Buna onun için herkesin dikkat etmesi gerekir. Biz evet bugün çıkıp da dünyadan bizi tanıyınız diye bir politika yürütmüyoruz. Masada müzakereler vardır. Bu müzakerelerde neler konuşulduğu da bilinen şeylerdir. Ama masada müzakereler yapılıyor diye biz kendi egemenliğimizi savunmayacağız diye bir noktaya bu işi taşıyamayız. Bir anlaşma olursa olur. Ama bir anlaşma olmazsa biz kendi egemenliğimiz zaten vardır. Kendi devletimiz, kendi cumhuriyetimiz vardır. Ve Cumhuriyet Meclisi de bu egemenliğin ve Kıbrıs Türk halkının ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin simgesidir. Cumhuriyet Meclisi'ndeki bütün üyeler buna azami dikkat etmelidir değerli arkadaşlar. Bakın Rum tarafı ikide birde ne diyor? Kıbrıs Cumhuriyeti'nin egemenliğini tanıyor. E senin bugün Kıbrıs Cumhuriyeti Rumların devleti oldu.
Ortak bir devletti, ortak egemenlikti ama tek taraflı egemenlik haline getirildi. Rumlar diyor ki egemenliğimizi tanı. Türkiye'de diyor ki senin egemenliğin tek taraflıdır, tanımayız. Kıbrıs Türk halkı da diyor ki sen Kıbrıs Cumhuriyeti'ni gasp ettin, kendi egemenlik altına, kendi egemenliğin altına aldın. O egemenlik sendedir, bizim egemenliğimiz de buradadır. Sen güneyde egemensen biz de kuzeyde egemeniz. Dünya bizi tanımamış olabilir. Ama bizim egemenliğimiz ortadan kalkmış değildir, dünya tanımıyorsa diye. Bakın, Filistin'in egemenliğini de tanımıyorlardı. Filistin devletini de tanımıyorlardı. Geçen gün İsveç Filistin devletini tanıdı. UNESCO bu kadar zamandır, aradan kırk yıl geçti, Filistin devletini tanımadı. Ama en sonunda UNESCO Filistin devletini tanıdı ve üye yaptı. Demek ki her şeyin bir mücadelesi olmalıdır, bir direnç noktası olmalıdır. Ne yaptığımızı bilmemiz gerekir. Bu balkonda Fikri Bey lütfen.
Ben sizi dinlemek için geldim.
Buyurun. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Cumhuriyet Meclisi balkonundan rahmetli kurucu Cumhurbaşkanı, rahmetli Doktor Fazıl Küçük ve rahmetli Osman Örek halkı selamladılar. Halkı selamladıklarında Doktor Küçük şunu söyledi. Cumhuriyet ilan edildi alkışlarla. Burada bulunan Cumhuriyetçi Türk Partisi, Toplumcu Demokrasi Partisi, Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti var mıydı bilmiyorum o zaman. Neyse, bu parlamentoda bulunanların hepsi oy birliğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne evet dediler. Ama evet dedikten sonra bu cumhuriyeti savunmamak, egemenliğini savunmamak, halkın egemenliğini savunmamak çok büyük bir yanlıştır. Zamana ihtiyaç olabilir. Dayanmak lazımdır. Kurucu Doktor Küçük Bey burada şöyle dedi halka: Kıbrıs Türk'ünün artık geleceği garanti altındadır. Kıbrıs Türk'ü artık hür ve bağımsızdır. Gelecek endişesi artık yoktur. Doktor Küçük söyledi. Kıbrıs Türk halkının hürriyet lideri bu meclisin balkonundan on beş Kasım günü bunu halka söyledi. Bütün dünyada duydu. Rahmetli kurucu Ve üstelik de on beş Kasım'dan sonra iki ay ömrü kalmıştı rahmetli Doktor Küçük'ün. on beş Ocak'ta da rahmetlik oldu. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın hasta yatağında son günlerde söylediği bir söz vardır. Söyleyin onlara, burada bağımsız bir devlet vardır. O devlet nedir, kimdir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Devletiniz varsa egemenliğe dayanacak, halka dayanacak, toprağa dayanacak. Bu meclis halkı, toprağı ve egemenliği savunmak mecburiyetindedir.